Merhabalar arkadaşlar. Tekrar bir silah tanıtım videosunda karşınızdayım. Aslında bugün bir silah tanıtımı yapmayacağım. Bir arkadaşımız geçenlerde yaptığım havalı tabanca atışına başlarken gerekli olan malzemelerle ilgili videodan sonra benden havalı tabancalardaki gez arpacık ayarlamalarını ve genel olarak silah üzerinde yaptığımız ayarlamalarla ilgili detaylı bir video çekmemi istedi. Ben de şu an elimde 3 tane havalı tabanca olduğu için değişik modellerde bu fırsattan istifade böyle bir video çekeyim dedim. Bu elimdeki havalı tabanca bir Morini 162. Bu kısa namlulu modeli ve mekanik tetiği olan model. Diğer bir elimdeki şu an silah. Geçenlerde bir tanıtımı da yaptım. Bu videodan önce mi yayınlarım sonra mı yayınlarım bilmiyorum ama bu da Pardini'nin K10 modeli. Yani daha önceden yaptığım K12'nin önceki modeli arkadaşlar. Eski modeli. Bu da hazır elimde varken bunun üstünde de karşılaştırmak için bunu da kullanacağım. Bir de Hämmerli 480 oldukça eski bir havalı tabanca. Diğerlerine göre biraz daha sınırlı ayarlama seçenekleri var. Bunu da karşılaştırma olsun diye yine ayarlarken kullanmak için buraya getirdim. Evet, şimdi gez ve arpacık ayarından başlayalım. Arpacıklarda arkadaşlar şimdi önemli olan ayar dediğimiz şey bizim doğal duruşumuzda, yani doğal duruşumuzda kaslarımızı silahı bir yere doğrultmak için, böyle doğrultmak için kullanmadığımız, tam vücudumuzun doğal dururken doğal duracak şekilde silah tutup en az hareketle tetiği çekmemiz için yaptığımız şeyler arkadaşlar. Yani bizim doğal duruşumuz hedefe bakarken hedefi görmek için sağa sola silah ya da yukarı aşağı oynatmadan vücudumuzu ayarladığımız bir duruş var arkadaşlar. Bu duruştayken ben yine elimde de kabzayı falan böyle sağa sola döndürmek zorunda kalmadan tetiği de arpacığa tam böyle odaklanmışken silahı hiç oynatmadan tetiğe basabilmemi sağlayan ayarlamalardan bahsedeceğim. Tabii ki çok önemli bir tanesi arpacık ve gezin ayarı. Şimdi her değişik silah modellerinin bu kabza açısı birbirinden farklı olabiliyor arkadaşlar. Bu ikisi birbirine yakın gibi gözüküyor. Şöyle bir tutayım. Bazı silahlarda bu kabza açısını da ayarlayabiliyorsunuz. Bazısını da ayarlayamıyorsunuz. Bakayım şu nasılmış.
Sanki Morini'nin biraz daha yatık bir kabzası var arkadaşlar mesela Hämmerli'ye göre. Görebildiğim kadarıyla. Bu da şunu gerektiriyor. Ben elimi yine o dediğim gibi doğal pozisyonda tutarken eğer elim böyle dururken, şimdi abartıyorum tabii ki, arpacığı göremiyorsam ne yapmam gerekiyor o zaman? Buraya daha yüksek bir arpacık takmam gerekiyor. Değil mi? Çünkü ben elimi doğal tutarken arpacıkla gezin, arpacığın üstüyle gezin üstünün aynı hizaya gelmesini istiyorum. Ben arpacığın üstünün gezin üstüne denk getirmek için bileğimi oynatmak istemiyorum. Eğer benim anatomim silahın kabza açısıyla uyumlu değilse ve arpacık gezin üst kenarından yukarıda veya aşağıda kalıyorsa yapmam gereken şey bu arpacığın boyunu değiştirmek olabilir. Bunlar genellikle bir standart boyla gelirler. Ama piyasada yedek parça olarak daha uzun, daha yüksek ve daha alçak arpacık seçenekleri vardır. Arpacığı bu şekilde ayarladıktan sonra yine silahın üstünde arpacığı koyabileceğim değişik yerler var. Bu da yine benim güzümle arpacığın arasındaki mesafe arpacığı net görmeme mani oluyorsa belki bu arpacığı biraz daha geriye çekmek isteyebilirim. Veyahut da silahı stabil tutmakta zorlanıyorsam yine birazcık bu arpacığı geriye çekmek isteyebilirim. Yine bunu sağlayabilmek için de silahın üstünde arpacık için değişik yerler koymuşlar ki ben arpacığı gezin arasından bakarken net bir şekilde görebileyim diye. Arpacıkla ilgili ayarlarımız bunlar. Bir de yine bu arpacığın inceliği ve kalınlığıyla ilgili değişik arpacık tipleri vardır. Benim gezin arasındaki boşlukla arpacık arasında kalan ışık şeyini ayarlamam lazım. Mesela bu silahta gezin aralığın arpacığı ayarlanabiliyor. Ben bunu bu aralıktan ayarlayabiliyorum ama bizim ateş ettiğimiz hedef de siyah olduğu için bazı insanlar o siyahtan çok daha ince bir arpacık görmek isterler. Bazı insanlar o siyahla aynı kalınlıkta bir arpacık görmek isterler. Veya bazı insanlar o siyahtan daha kalın bir arpacık görmek istiyor olabilirler. Bu tamamen atıcının kendi tercihi, kendini nasıl rahat hissettiğiyle alakalı bir şey. Yine böyle bir durum varsa siz kendinize göre daha ince veya daha kalın bir arpacık silahınıza takabilirsiniz. Arpacık ayarından sonra sıra geldi gez ayarına. Tabi gezde daha çok ayar var.
Her silahta da bunlar biraz değişik, onlardan bahsedeceğiz. Genel olarak havalı tabancalarda hassas atış yapma ihtiyacı duyduğumuz için gez ayarı sağa sola ve aşağı yukarı şeklinde ayar yapılabilir. Bu eğer böyle bir gez ayarı yoksa o havalı tabancayı müsabaka için zaten kullanamazsınız. Bu Morini'de sağ sol ve aşağı yukarı vidalarla yapılıyor ve bir tornavida olmadan bunlara ulaşmanız mümkün değil. Eğer tecrübeli bir atıcıysanız arkadaşlar bunlarla çok az oynarsınız yani. Bunlar hep sabit kalır. Siz kendi vücudunuzun pozisyonunu ayarlayarak o sağ sol yukarı aşağıyı hedefte ayarlarsınız. Ama bu tecrübe seviyesine gelinceye kadar defalarca defalarca bir atış sırasında sağa sola yukarı aşağı ayarlamak ihtiyacı duyabilirsiniz. Dediğim gibi Morini'de bu tornavida ile yapılabiliyor sadece. Artı Morini'de yine bu gezin şu gez aralığını açıp kapayabildiğimiz de bir şey var. Ayar vidası var. Bu yine gözle alakalı bir şey. Bunun bir sabit değeri yok. Siz yeni bir yerde atış yapıyorsanız önce bu gez ayar aralığını kendinize göre ayarlamanız lazım bu deneme atışları süresinde. Deneme atışlarına başlıyorsunuz. Eğer grubunuz küçükse tamam, zaten sorun yok. Eğer dağınık bir grup attıysanız bu aralığı ben öyle yapıyorum. İki tık açıyorum. Yani genişletiyorum. Bir 3-4 atış yapıyorum. Bakıyorum gruba. Eğer memnun değilsem bir tık kapatıyorum. Bir daha biraz atış yapıyorum. Eğer iyi gidiyorsa bir daha kapatıyorum. Biraz daha atış yapıyorum. Mesela tam memnunsam ondan biraz daha dar bir iki kez daha atış yapıyorum ki emin olmak için. Eğer dar, dar yapınca tekrar grup büyüyorsa tekrardan o tam memnun olduğum aralığa gezi ayarlıyorum ki müsabaka başlamadan önce hem ısınma atışlarımı yapmış olayım hem de gez aralığını o atış yaptığım poligonun ışık ortamlarına göre ayarlamış olayım. Yalnız ben son zamanlarda gözlüğüme bir renk filtresi takıyorum. O ışıkla ilgili bu sorunları biraz giderdi bence. Bu aralıkla uğraşma işine o kadar çok fazla ihtiyaç duymuyorum son zamanlarda. Bu gözlük filtresi kullanmaya başladığımdan beri. Yine aynı şekilde Pardini'ye bakalım. Pardini'de de değişik arpacıklar takabildiğiniz ve yerini değiştirebildiğiniz bir seçenek var. Yine aynı şekilde gez aralığını ve gezi aşağı yukarı ayarlayabiliyorsunuz. Yalnız Pardini'de bunu tornavidaya gerek duymadan elinizle ayarlayabileceğiniz şekilde düğmeleri yapmışlar. Yine ayrıca eğer bu düğmeler sert dönüyorsa yine tornavida ile kullanabileceğiniz şekilde bir gez ayarında şey de var. Öyle bir seçenek de var. Bu tanıtım yaparken gördüyseniz, hatırlıyorsanız benim elime biraz küçük geliyor. Ama arpacığın boyu falan benim rahat tuttuğum zaman bileğimi oynatmadan gezin üstüyle rahat bir şekilde denk getirebileceğim şekilde, o bakımdan güzel. Daha eski olan Hämmerli'ye bakalım. Bunda arkadaşlar gezin aralığını açıp kapayabileceğiniz bir opsiyon yok. Bu gez, değişik gez tipleri var. Bu üstündeki 3.2 milimetre boşluğu olan bir gez. Eğer ben daha ki bana az geliyor arkadaşlar. Yani ben bunu atış yaparken bu arpacıkla gez arasında hemen hemen hiç ışık görmüyorum. Tamamen körlemesine atıyorum gibi diyebilirim. Ama bu da güzel. Yani ben vücut pozisyonumu çalışmak için hani hedefi görmeden bile sırf vücut pozisyonumla yine de ortaya yakın atmaya çalışmak için uygun bir şey ama hani bir müsabakaya katılacak olsam bununla benim bu gezi değiştirmem gerekir ki piyasada da bulmak çok zor, çok eski bir silah olduğu için. Ama onun yanında bunun da sağ sol ve aşağı yukarı ayarı var. Bunun için de ayarı yapmak için bir tornavidaya ihtiyaç var. Bunun da piyasada deminkiler gibi anlattığım gibi değişik arpacık boy ve kalınlıklarında arpacıkları var. Teorik olarak eski bir silah olduğu için bulabilirseniz şayet yani. Diğer bir ayarlayacağımız şey tetik. Bu çok önemli. Yine dediğim gibi amacımız bizim doğal pozisyonumuzdayken silahı oynatmadan tetiği çekebilmek. Bunun için de tetiği çekerken bizim elimizin geri kalan kısmının oynamayacağı bir şekilde parmağımızı tetiğe yerleştirmemiz gerekiyor ve her seferinde de parmağımızı tetiği aynı şekilde yerleştirmemiz gerekiyor ki biz o silahı oynatmadan atış yapabilelim. Onun için de bu silahta işte bu tetik kolu sağa sola, öne arkaya ve kendi etrafında dönecek şekilde çeşitli ayarlama imkanları var. Bunu deneyeceksiniz arkadaşlar. Deneyeceksiniz ve çok çok atış yaparak deneyeceksiniz. Bir tane attım, hadi değiştireyim. Bir tane daha attım, hadi onu değiştireyim değil. Bir tetik pozisyonda defalarca atıp sonuçtan emin olduktan sonra diğer pozisyonları deneyerek en sonunda size uygun tetik ayarını elde etmeniz gerekiyor.
Hämmerli'de de aynı şekilde tetiğin ayarı ileri geri aşağı yukarı ve kendi etrafına dönecek şekilde yapmamız mümkün. Ama Morini o şekilde düşünmemiş. Morini tetiği sadece ileri geri ayarlanabiliyor. Sağ sol veya dönme imkanı yok. Eğer illa bu şekilde tetik ayarlamanız gerekiyorsa o zaman bunların piyasada yan sanayi diyeyim, başka markaların Morini tetikleri var. Onlar ayarlama imkanı sunuyor. Öyle bir tetikle Morini'nin orijinal tetiğini değiştirmeniz gerekebilir. Yani tetik çok önemli arkadaşlar. Ben mesela bunu çok yani en çok kullandığım silah bu olmasına rağmen keşke bu tetik ayarını biraz daha fazla yapsaymış Morini. Bir başka şey denge. Silahı yine dediğim gibi ben tutarken dengesinin öyle bir ayarlanmış olması gerekiyor ki bu silah tutarken ister istemez yani insanız, bu ufak hareket ediyor. Ama o hareketin en aza indirilmesi silahın dengesiyle de alakalı. O yüzden çoğu markada böyle ekstradan ağırlıklar takabiliyorsunuz. Bu ağırlıkların yerini de değiştirerek kendiniz silah tutarken en stabil, yani silahı hiç oynatmadan tuttuğunuz denge pozisyonunu bir şekilde ayarlamanız sizin için faydalı olacaktır. Bu da bir başka ayarlama opsiyonu. Evet, onun dışında şöyle bakayım. Tabii kabza ayarı çok önemli. Kabza ayarını ya bakın ben bu kabzayı biraz yonttum yani benim elime. Elinizde hiçbir hava kalmaması lazım arkadaşlar. Bunu tutunca elinizle kabza arasında hiçbir boşluk kalmayacak ama kabzanın herhangi bir yeri de elinize baskı yapmayacak. Yani böyle çok böyle eldiven gibi elinize kabzanın elinize uyması gerekiyor. Bunu işte genellikle ya böyle bir yerlerini yontarak veyahut da şimdi o silahım yanımda yok. Bir şeyle, epoksi bir malzemeyle bu şeyi kaplayıp daha sonradan bunu tutmanız gereken ideal şekilde tutaraktan o şekilde elinizin kalıbının kabzaya çıkmasıyla ayarlayabildiğiniz de bir yöntem var. Ya da o şekilde bir şekilde kabzayı elinize göre ayarlamanız gerekiyor. Yani kabza ayarı da çok önemli. Bazı silahlarda Bu kabzanın açısını da ayarlayabiliyorsunuz. Hem ileri geri hem de bu şekilde sağa sola şeklinde kabza ayarını yapabiliyorsunuz. Hepimizin anatomisi farklı arkadaşlar. Mesela belki siz tam böyle doğal tutuşunuzda belki eliniz böyle biraz eğri duruyor olabilir. Şimdi siz bu eliniz eğri duruyorsa ama yine de silahınızın üst gövdesinin düz durması gerekiyor. İşte o kabzayı biraz ayarlayaraktan eliniz biraz eğri dursa da silahın gez arpacığının düz durmasını sağlayabiliyorsunuz. Veya başka bir modelde de bu gez ve arpacık o şekilde ayarlanabiliyor. Yani kabza sağa sola dönmüyor da gezi ve şeyi arpacığı böyle birazcık yataylıktan oynatarak yine eliniz kendi doğal duruşundayken eğer gez ve arpacık hizası böyle düz değil biraz eğri ise onu bu ayarla tekrardan düzeltme imkanınız olmuş oluyor. Bu tip ayarlarda bazı silahlarda var. Çok müsabakalarda çok kullanılan silahlarda da var. Ama bendeki silahlarda bu opsiyonlar yok. Yani bunun açısı da değiştirilmiyor. Pardini'yi bilmiyorum açıkçası. Çünkü bu ödünç olarak bende duruyor. Deneyim diye verildi. Çok da araştırmadım açıkçası. Çok fazla atmayacağım için. Belki oluyordur, belki olmuyordur. Bilmiyorum. Bu Hämmerli'de sadece şu yatay açıyı 7 derece kadar oynatabiliyorsunuz. O kadar bir opsiyonu var. Dediğim gibi her silahın aslında böyle istediğiniz özelliklerini toplayıp kendinize göre bir silah yaptırabilseniz ne güzel olurmuş ama işte biraz da piyasanın sunduğu ürünlere muhtacız. Mevcut ürünleri kendimize bu dediğim ayarlamalarla uydurmaya çalışıyoruz. O şekilde tarif edebilirim herhalde. Umarım faydalı olmuştur. Yine sorularınız varsa yorumlara yazın. Tekrar bir video yaparım ya da yorumda cevaplanabilecek gibi ise yorumda yazarak cevaplarım. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.